Herkese merhabalar arkadaşlar. Çok güzel bir video ile daha karşınızdayım. Tatil vlog çekeceğim. Bungalov evlere gideceğiz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi valizimizi, her şeyimizi topladık arkadaşlar. Şimdi biz gidelim, daha detaylı açıklayacağım. Ve arkadaşlar geldik. Gördüğünüz gibi şu an arkadaşlar dışarıdayım. Çok duman var, özür dilerim. Ve gördüğünüz gibi dışarıdayım. Burada deniz var. Herkes mangal yakıyor. Oraya gidemiyorum o yüzden. Ve arkadaşlar çok güzel bir vlog olacağını ben düşünüyorum. Bu vlogda daha çok şeyler var. Evet, gördüğünüz gibi geldik. Birazdan arkadaşlar kaldığımız yeri göstereceğim size. Ve şimdi biz eniştemlerle geldik. E, biz bungalov evde kalıyoruz arkadaşlar. Onlar ise karavanda. Şu an e, bungalov evi buraya uzak diye ve birazcık şu taraflarda. Direkt eniştemin karavanına gideceğim. Evet, şöyle gidiyoruz. Bir sürü insan olduğu için sesler dolu. Evet, şöyle koşayım biraz. Şöyle karavanı göstereceğim size. Karavanı göstermeye gidiyorum. Ve e, evet. Karavan şu arkamdaki karavan arkadaşlar. Şimdi size daha yakın net göstereceğim. Şöyle burada eşyalarımız var. Burada da karavan. Evet arkadaşlar, burada kalıyoruz. Ve birazdan işte mangal yakacağız. O görüntüleri de size paylaşacağım. Şimdilik şimdi mangalın olmasını bekleyelim. Evet arkadaşlar, mangal hemen olsun diye yardım edeceğiz. Ve kozalak toplayacağız. Mangalın hemen yanması için. Şöyle kamerayı koyuyorum. Şöyle devam ediyoruz. Çok güzel bir vlog olacağını düşünüyorum. Şurada iki üç kozalak var. Şöyle alalım. Şöyle küçük büyük fark etmez. Şöyle ağaca dayadım. Gördüğünüz gibi kozalakları hemen içine koyacağım. Şöyle bulduklarımı içine hemen atacağım. Bulduklarımı hemen içine atacağım. Geldim geldim. <laughs> Evet, şöyle. Arkadaşlar ben şu taraflarda, şu taraflarda birazcık fazla görmüştüm. Şöyle tutayım. Ee, heh, şurada inanılmaz fazla var. Güneşten dolayı özür dilerim. Koşuyorum. Evet. Şöyle arkadaşlar. Ee, burada inanılmaz. Aha. Kozalar şeyini buldum. Bug'ını buldum. Şimdi selam. Bir sürü büyük şöyle kozalaklar var. Şöyle hemen bu kozalakları cepliyorum.
Şöyle. Gördüğünüz gibi. Şurada bir tane daha buldum. Bu ama şey var ya, kötü. Heh, oh. Bakın burada inanılmaz fazla var. Şunları hemen böyle alalım. Bu arada size bir e, sorum var. Kamp yapmayı sever misiniz? Kamp yapmayı sever misiniz diye bir soru soracağım. Çünkü bence çok eğlenceli bir şey. Böyle kamp yapmak. Şöyle koydum. Bu arada çok emek harcıyorum bu videolar için. Lütfen bir abone olup like atmayı unutmayın. Evet. Tamam. Aa, şurada bedavadan iki üç tane daha var. Şunları da alalım. Şunu al. Şunu da al. E arkadaşlar kameraman değilim, o yüzden güzel çekemiyorum. Yani beni çekecek bir kişi de yok. O yüzden yani arkadaşım da yok arkadaşlar. Yani bir iki tane var. Neyse. Neyse bu konuyu açmak istemiyorum. Ve e, devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle çok fazla güneş var ya. Neyse. Evet, devam ediyoruz. Şöyle kozalaklarımızı topladık. Şimdi arkadaşlar mangal için e, şeylerimizi alacağız. En sonda e, şey ne denir? Hani yerlemek için şeylerimizi alacağız ve artık mangalın olmasını bekleyeceğiz. Mangal olunca da artık vlogumuzun sonuna geleceğiz. Şöyle. Evet tamam, aldım gidiyorum. Şunu aldım. Şimdi arkadaşlar şimdilik sizi çok seviyorum. Mangal olunca görüşürüz. Arkadaşlar akşam yemeği hazırlıkları devam ediyor. Şimdi mangal olduğunda etleri de çekeceğim. Ve arkadaşlar artık videomuzun sonuna geleceğiz. Ve o zaman mangal olsun. Evet arkadaşlar yemeğimiz oldu. Bize de afiyet olsun. Bu vlog da burada bitti. Bay bay, görüşürüz.